Herkese merhaba, hoş geldiniz. Almanya'nın ABC'si devam ediyor. Bugün İ harfindeyiz. İ harfinde maddemiz ismini koymak. Kime isim koyuyoruz? Çocuklara isim koyuyoruz. Nerede isim koyuyoruz? Yurt dışında. Yurt dışında çocuklara isim koyarken nelere dikkat etmemiz lazım? Bu video ve bundan sonraki video bu konuya odaklanacak. Bunu bir sıra halinde çekmek istiyorum. İsim konusu benim çok önemsediğim bir konu. O yüzden bir videoda tamamlayabileceğimi düşünmüyorum. Muhtemelen bir dizi olacak, video dizisi olacak. İki videoda konuyu toparlayabileceğimi düşünüyorum. Şimdi öncelikle ismin öneminden başlayalım. İsim neden önemli? İnsanın bir kere benliğinin parçası isim. Yani bunu aklımızdan çıkarmayacağız. İnsanın hayatı boyunca taşıdığı bir şey. Yani aslında o insanın bir parçası. Ana baba adayları çocuklar daha dünyaya gelmeden önce çok isim dileklerinde bulunuyorlar. Hayalleri oluyor. İsim listelerinde araştırmalar yapıyorlar. Binlerce, zaman zaman binlerce isim arasından isim seçiyorlar. Benim doğduğum zamanlarda erkek ya da kız olacağı da belli değildi çocukların. O zaman erkek olursa diye bir isim seçiliyordu. Kız olursa diye ikinci bir isim seçiliyordu. Şimdi durum farklı. Çocukların erkek ya da kız olacağı belli oluyor. Dediğim gibi hayatımız boyunca taşıdığımız bir şey. Yani bir nevi bizim alameti farikamız isim. Peki yurt dışında olunduğunda bu durum nasıl değişiyor? Şimdi bir kere bu videonun kısaca amacından bahsedeyim. Bu videonun amacı insanlara hangi isimleri koymaları gerektiğini anlatmak değil. Böyle bir amacı yok videonun. Yani şu isimleri koyun, şu isimleri koymayın gibi bir amacı yok. Bu videonun amacı yurt dışında çocuk sahibi olacak olan Türkiye'den gelen insanların fazladan dikkat etmesi gereken şeyleri bir şekilde anlamaları ve onların farkında olmaları. Farkındalıklarını geliştirmek için aslında bazı ayrıntılara burada değineceğim. Önce ismin öneminden bahsedeceğim özellikle birinci videoda. Sonra ikinci videoda özellikle dilsel anlamda isimlerde, isim seçimlerinde nelere dikkat etmek gerektiğine vurgu yapacağım. Bunu muhtemelen ikinci videomda yapacağım. Dediğim gibi aile içerisinde isim seçimi, isim çok önemli bir şeydir. Gelenek olarak baktığınızda çoğunluk için konuşuyorum Türkiye'de. Mesela çocuk doğduğunda ezan sesiyle isim kulağa okunur. Bu hala uygulanan bir gelenektir. Dediğim gibi eskiden erkek kız olacağı belli değildi. O yüzden iki seçim yapılıyordu. İki isim seçiliyordu. Şimdilerde isim cinsiyet belli olduğu için aslında daha önceden belirlenmiş oluyor.
Peki yurt dışına çıktığımızda fazladan nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi ona birazcık eğilelim. Türkiye'de biliyorsunuz normalde isim seçimlerinde şöyle düşünceler, şöyle değerlendirmeler oluyor. Geleneksel bir isim mi seçelim yoksa modern bir isim mi seçelim? Bunu tırnak içerisinde söylüyorum. Modern isim ne demekse. Birçok hayal, birçok dilek dedelerden, babaannelerden, anneannelerden geliyor. Bazı isimlere yanına takı olarak ikinci isim ekleniyor. Çift isimli çocuklar oluyor. Onun dışında göbek adı olarak verilen isimler var. Bunların bir kısmı yazılıyor, bir kısmı yazılmıyor o nüfus kağıdına. O ailenin tercihine bağlı. Ama genel anlamda baktığınızda isim koyma konusunda ülkemizde bir farkındalık oluştu gibime geliyor. Yani bu farkındalık olumlu ya da olumsuz demiyorum ama bir farkındalık olduğu belli. Çünkü Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine baktığınızda ki erkek kız çocuklarına son 5 yılda hangi isimlerin konduğunun listesi orada var. Burada bir değişiklik olduğunu görüyorsunuz. Yani ben çok fazla doğu batı ayrımı yapmayı sevmem ama bu konunun iyi anlaşılması için burada doğu batı ayrımını kullanmak istiyorum. Son zamanlarda daha fazla kullanılmaya başlanan çocuk isimleri hem doğuda hem batıda karşılık bulabilecek olan ve aynı zamanda sessel anlamda daha az sorun çıkartabilecek olan isimler gibi geliyor bana. Yani burada bunun arkasında bir bilinç yatıyor olmalı. Ya yani bazıları ya buna kafa yordu ya da birçok insan bu kafa yoranların arkasından onları takip ediyor. Öyle de diyebiliriz. Bu yurt dışına gidince ismin etkilenmesi, ismin yurt dışında farklı şeylere maruz kalabilmesiyle ilgili olarak ben Elif Şafak'ın bir cümlesini çok önemsiyorum. Kendisi bir kitabında şöyle demişti. İnsanın yurt dışına çıktığında ilk kaybettiği şey ismidir demişti. Muhtemelen Elif isminin yurt dışında yabancı görülmesinden dolayı bunu söylemişti. Buradan şunu da anlıyoruz tabii. Demek ki Elif Şafak babasının işi gereği yurt dışında yaşamak durumunda kaldığında genelde Batı dünyasına, Batı ülkelerine göç edilmiş.
Neden bunu söylüyorum? Çünkü Elif isminin Batı dünyasında garipsenmesi normal. Peki bir Arap ülkesine yerleşselerdi, göçselerdi durum ne olacaktı? Aynı mı olacaktı? Kesinlikle aynı olmayacaktı. Arap dünyasında Elif ismi çok iş yapacaktı. Neden? Çünkü Arap alfabesinin birinci harfinin ismi Elif. Dolayısıyla isimden dolayı kendisi herhangi bir şekilde yabancılık çekmeyecekti. Onu duyanlar, yani ismini duyanlar onu kabulleneceklerdi. Elif ismini bir kenara bırakın. Benim ismimi ele alalım. Benim ismim Cumhur. Batı dünyası için son derece zor bir isim. Son derece komplike bir isim. Yazılı halini bir yana bırakın. Çünkü ben ismin sessel haliyle yazılı halini ayrı ele alıyorum. Bu önemli bir konu. Çünkü en nihayetinde insanın ismi bir ses. O ezan sesiyle kulaklara üflenen ses insanın ismi. Farklı dillerde, farklı alfabelere göre farklı şekillerde yazılabilir ama insanın ismi bir ses. Benim ismimi ele aldığınızda Batı dünyasında son derece problemli. Yani telaffuzunu bir şekilde anlatmak için uğraşmanız lazım. Tabii ki idmanla birçok şeyi başarabilirsiniz ama kolay değil. Yani ana dili İngilizce olanlar için çok kolay değil. Ana dili Fransızca olanlar için çok kolay değil. Ana dili Almanca olanlar için çok kolay değil. Doğuya gittikçe iş değişiyor. Peki Arap dünyasında mesela Cumhur ismini kullandığınızda durum nasıl? Tabii çok farklı. Çünkü yazımını göstermiyorum ilk başta. İsmimi söylüyorum tabii ki. İsmimi söylediğimde ve bunun Arapçadan geldiğini söylediğimde durum tamamen değişiyor. Çünkü kökenini söylüyorum. Arapçada kullanılan bir sözcük. Arap dünyasında bu arada Cumhur ismi çocuklara konan bir isim değil. Yani güncel dilde kullanılan bir isim. Mesela El Cezire'nin Arapça kanalını açın. Orada haberlerde, günlük dilde kullanılan bir sözcük. Topluluk, cemaat, toplum, halk anlamında kullanılan bir sözcük. Dolayısıyla bu sebepten dolayı yabancı gelmiyor tabii insanlara. Yabancı gelmeyince de isimden dolayı bir ayrım görmüyorsunuz. Yani dolayısıyla şunu söylemek lazım. Yurt dışına gittiğinizde isminizi kaybetmeniz hangi ülkeye gittiğinizle alakalı bir şey. Bunu bir kere aklımızdan çıkarmayalım. Her yere gittiğinizde isminizi kaybedeceksiniz diye bir kaide yok. Şimdi dediğim gibi bu videonun amacı insanlara şu isimleri koyun, şu isimleri koymayın demek değil. Ama Ben Almanya'dan örnek vereceğim ama bu videonun aslında içeriği yurt dışına yerleşen bütün Türk kökenler için kullanılabilir. Yani vereceğim içerik, yapacağım vurgular bütün dünyaya göç eden, orada çocukları doğacak olan insanlar için de geçerli. Şimdi Almanya'dan iki tane isim örneği verelim mesela. Mehmet. Şimdi Mehmet Almanya'da bilinen bir isim. Bilinirliği çok yüksek bir isim. Telaffuz anlamında herhangi bir sıkıntısı olmayan da bir isim. Dolayısıyla insanların ağızlarında çocuğunuza verdiğiniz isim gibi söylenilebilecek bir isim. Bu bir. Hatta ve hatta Duden'ın sözlük altyapısında Mehmet'in karşılığı var. Yani Mehmet diye aratıyorsunuz. Duden'da onun karşılığı var. Özel isim diyor. Yani her ismi tabii ki bulamıyorsunuz ama Mehmet'in Duden'da kaydının olması önemli bir şey. Bunun yanı sıra, yani sayısının çok olmasının yanı sıra aynı zamanda toplumdaki algısı da nötre yakın diyebilirim. Yani kökeni hakkında bir fikir veriyor, nereden geldiği hakkında bir fikir veriyor olabilir. Ama algısı, yani o ismin karşılığı toplumda nötre yakın diyebiliriz veya nötr diyebiliriz. Burada mesela önemli faktörlerden bir tanesi Almanya'nın en ünlü sporcularından biri olan, futbolcularından biri olan Mehmet Scholl'un ismi. Mehmet Scholl'ün ismi Mehmet. Yani bunlar bir faktör olduğu için bütün bu algı toplamı o ismin toplumdaki algısını aslında belirlemiş oluyor. Bu tabii ki yere ve zamana bağlı olarak değişebilen bir şey. Bunu aklımızdan çıkarmayacağız. Yani Mehmet'in mesela şu anki toplumdaki algısı bundan 20 sene sonra aynı olacak diye bir kural yok. Bunu aklımızdan çıkarmayacağız. Ama mesela kız isimlerinden bir örnek verelim. Buse. Mesela çok çarpıcı bir örnektir bu. Almanya'da bir kıza Buse ismini koyamazsınız. Şimdi diyeceksiniz ki biz istediğimiz ismi koyarız. Tabii ki koyarsınız. Ama Buse ismini koyduğunuzda çocuğun hangi olumsuzluklarla karşılaşacağını az çok biliyor olmanız lazım. Almanca'da Buse ismi yazım itibariyle kadın göğsünü çağrıştırıyor. Dolayısıyla bunun çocuk için nötr olma şansı yok. Yani çocuğun hayatında bu sorun yaratacaktır. Bir dalga geçme konusu olacaktır. Ve çocuğa hayatı boyunca sırtında taşıyacağı bir yük olacaktır. Şimdi böyle bir şey bizim amacımız olamaz.
Çocuklara koyacağımız isimler bizim koyduğumuz isimler, ancak bunlar hayatları boyunca çocuklara bir yük teşkil etmemeli. Çocuklara en azından bir olumsuzluk getirmemeli. Nötr olmalı. Yani en azından nötr olmalı. Bizim amacımızın bu olması lazım. Olumlu çağrışımı olursa ne ala. Bu daha iyi olur. Ama olumsuzluk içermemeli. Dolayısıyla yurt dışında eğer çocuğunuz dünyaya gelecekse veya yurt dışında yaşamayı düşünüyorsanız çocuklara konacak olan isimleri iki kere düşünün. Yani yurt içinde yapılan değerlendirmelerin dışında yurt dışında yapılması gereken değerlendirmeler var. Konunun birinci kısmını bu şekilde toparlamak istiyorum. Diğer dilsel içeriklere ikinci videomda değinmek istiyorum. Umarım buraya kadar olan kısım anlaşılmıştır. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum.